Ya emin ol, senin gibi kaynanam olsa ben senin evinden kaçarım.
Sinirinden. Ben çok güzel kaynana olurum, emin ol.
Yo, ben inanmıyorum. Ben yani Keziban ablaya diyordum ama Keziban ablaya diyordum ama lafımı döndürdüm, sana getiriyorum.
Benden çok güzel kaynana olur, emin ol. Şimdi niye kaçsın ama yani ben de onu anlamadım. Hadi diyelim kaçtı ama niye kaçsın?
Şimdi sen böyle olursan Ayla abla.
Senin gibi insanlardan kaçıyoruz işte biz.
Benim gibi insandan.
Evet, senin gibi insanlardan.
Şimdi İşte bak kayınvalidelerde işte niye böyle istemiyor biliyor musun gelinleri böyle car car ötüyor.
Yo, benim kayınvalidem gayet de memnun benden.
Ne saygı var ne bir şey var, hiçbir şey yok. Tabii kaynanadan kaynanaya da değişiyor da gerçi. Ama sizin gibi gelinler de kusura bakma da yani kaynanalar istemiyor. Gizem bir de diyorsun ki e, kayınvalidemi e, köyüne gönderdim. Niye gitti bu kadın? Neden gitti?
Çünkü burada yaşamaması gerekiyordu.
Senin çenenden gitti bence.
Kayınvalidenizle evde beraber yaşayan oldu mu hiç?
Ben beş, dört beş ay falan gönderdim memlekete sonra.
Ha, az yaşadınız.
Benim çenemden gitmedi, gönderen bendim.
Evet, senin çenenden gitti bence.
Senin kayınvaliden niye seninle yaşamıyor?
Kadın bıkmış bıkmış.
Neden, neden? Seninki neden yaşamıyor seninle?
Benimki istediği zaman bana geliyor. Benim benim kayınvalidemle bir kere benim kayınvalidemle bir sorunum yok.
Allah, hani gelmiyordu? Dün farklı konuşuyordunuz.
Onun e, oğluyla sorunu var. Ben ne dedim? Aralarına girmiyorum dedim.
Şu an aranızda yirmi yaş var ve sen e, eleştiriyorsun, tam tersi. Senin bak, beni, beni konuşmama izin ver bak.
Tamam işte o benden küçük olduğu için, o küçük olduğu için bilmiyor bak. Niçin?
Ama ama güzel eleştirebilirsin.
Bilmiyor.
Sen ona akıl vermek yerine onu çok ağır şekilde eleştiriyorsun.
Hayır hayır asla. Ben diyor kayınvalidemi diyor işte köyüne gönderdim. O kadın niye gitti sizce?
Hayır bak, insanların ne yaşadığını bilemezsin. Bir çatı altında.
İbrahimciğim konuşsana. Anne niye köye gitti?
Annemin yaşı zaten bayağı var. altmış falan. Artık dedi İstanbul'da durmanın anlamı yok dedi, gitti.
Yani gitti.
İsterseniz bağlanalım,
Aynen.
Peki kimin için gitti?
soralım.
Bak kendi için gitti. Babam da zaten gitmek istiyordu.
Evet.
Köye ev yaptırmıştı.
Yani barın belki de barınmadı kadın.
Boşuna durmasın diye.
Belki de yani kendini rahat hissedemedi o evde.
Yok, öyle bir nedeni olamaz.
Kendi eviydi, niye rahat hissedemesin?
Çünkü kendine ait evi de var.
Onun kendi evinde ben yaşadım.
Rahatsız olmuştur belki senden.
Niye ya- rahatsız olsun ya?
Rahatsız olmuştur.
Al, kendisine ayrı ev tuttu kadın.
Bu konuşmaya bak, bu konuşmaya ben olsam ben de giderim.
Ay, karısıyım, tepki de vereceğim, sevgi de vereceğim. Bu kimseyi ilgilendirmez.
Peki Çiğdem'le Keziban yememiş, içmemiş, neler neler söylemiş.
Ders alacaksın işte benden.
Kimle ilgili? Derya'nın kayınvalidesiyle ilgili. Buyurun.
Dün sence Derya'nın yaptığı doğru bir şey miydi?
Hiç de doğru değil, çok yanlış. Kayınvalidesinin taklitini yaptı, kaşını oynattı, onun hareketlerini yaptı.
Seni şimdi ben yemez miyim? Evet.
İki tane oğlum var, Allah öyle gelin vermesin.
Aynen. Yani amin. Benim de üç oğlum var ablam. Ee, Bir kızım var. Ne böyle bir damat misal hani ne böyle bir gelin asla kabul edip istemem. Bir de benim kayınvalidemle olan ilişkime inanmıyor.
Bu
Hani beni yalancı durumuna düşürüyor.
Valla senin, senin, senin ilişkin çok güzeldi.
Ben yirmi bir senelik evliyim ve dört dörtlük ya en azından bir saygım var ya. Papuç kadar dilim yok.
Bu çocuklar, oğlanları biz ne için yetiştiriyoruz? Kötü zamanlarımız için yetiştiriyoruz.
Aynen.
Kayınvalidesi hastayken gitmiş, bırakmış gitmiş.
Aynen. Bunu kim olsa kabul etmez. Ya ben şahsen kabul etmem. Sen eder misin?
Yine de koyun, yine de koyun konuşuyor kayınvalidesi. Helal olsun.
Aynen, aynen. Yine de yani gelinim, kızım demeyi beceriyor. Yani aferin.
Önce Keziban abladan, önce önce Keziban abladan başlamak istiyorum.
Keziban abla yemin ederim. Ha pardon.
Keziban abla, biz bir çatı altında yaşıyoruz ve ne yaşadığımı biliyor musun? Bu bir. Ben ikincisi kayınvalideme saygısız olduğumu nereden biliyorsun? Kayınvalidem rutin kontrolüne gitmişti. Yani ağır bir hastalıkta ben onu hastanede bırakıp da gitmedim.
Koskoca kadınlar dedikodu yapmışlar.
Bu ikincisi.
Vallahi yazık.
Sana dönüyorum Çiğdem abla.
Dön canım.
Ee, senin e, kayınvaliden melek gibi bir insan. Anladık. Çünkü dört tane...
Aynen melek gibisi fazla.
Çünkü bak konuşmama izin ver, ben de seni dinleyeceğim.
Evet, gibisi fazla melek diyeceksin.
Sen beni konuştur, ben de seni konuşturayım.
Buyur.
Dört tane gelin içinde kadın zaten ezilmiş. Kadın zaten size sesini çıkaramaz. Ben bir evin bir geliniyim ve kayınvalidem sadece nazını bana geçirebiliyor. Üç oğlundansa nazını sadece bana geçirebiliyor. Benim de annemin bile e, söylediği laflar bazen zoruma giderken kayınvalideme bırak da ben de biraz tepkimi gösterebileyim. Ayrıca ben on dokuz yaşında gelin oldum. Şu anda beş senelik evliyim. üç yaşında kızım var ve evliliğimin temelinin çok sağlam olduğunu düşünüyorum.
Hayatım ben de on sekiz yaşında gelin oldum.
Deryacığım bir şey söyleyebilir mi? Ayşe teyzenin kendi söyledi. Biz burada birebir kulaklarımıza duyduk. Ben de sana ondan söyledim.
Ne söyledi kayınvalidem?
Ne dedi, hastayken beni bıraktılar gittiler dedi.
Aynen.
Kapıdan çıkarken de ben hastaneden gelirken bırakıp da gittiler. Onu da söyle değil mi benim gelinim?
Ne?
Aa bak Derya kayınvaliden hastaneden geliyormuş.
Ya.
Kapıda bırakıp gitmişsiniz kadını. Hastanede bak hiç hatırlamıyormuş gibi bakıyorlar şu an.
Hiç hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsunuz ya?
Sen koca kadınsın, kalkıp arkamdan konuşmuşsun. Sana hiç yakıştıramadım.
Ama senin gibi gelin bana vermesin canım.
Hiç.
Yok yok.
Abla sen benim...
Senin
Allah korusun.
Ablam.
kayınvaliden bir gelin dahası senin kapını açmaz.
Tamam. Keziban abla, iki tane oğlum var. Büyük konuşuyorsun. Yarın benim benden...
İşte ben de ondan korkuyorum canım benim.
Bak. Abla sen benim gibi gelin bul, öp başına koy. Sen benim gibi gelin nerede bulacaksın?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.